Örümcek kız, örümcek çocuk, merhaba, günaydın. Merhaba aşkım. Ah, ah, merhaba baba. Örümcek, sen spor mu yapıyorsun? Evet babacığım. Oha. Evet aşkım, dün kurabiyeleri yemişti, hatırlıyor musun? Kilo aldı. Evet, bugün bırakmışsın bakıyorum da kurabiyeleri oğlum. Evet babacığım. Artık kurabiye yemeyeceğim ve sağlıklı şey yiyeceğim. Aferin sana canım oğlum. Aferin sana. Bakın arkadaşlar, örümcek kilo vermeye karar vermiş. Ne kadar da güzel bir şey. Neyse. Oh, a kapı çalıyor. Örümcek kız, kahvaltı hazırlar mısın bana? Aşkım hazırlarım da sen ilk önce bir kapıya bak, olur mu? İyi tamam, kapıya bakayım. Kim geldi?
Ben geldim. Ahmet abin geldi. Kapıyı aç.
Tamam açıyorum Ahmet abi, bir saniye. Heh, buyur Ahmet abi. Ben daha kahvaltı yapmadım, daha yeni uyandım. Ne oldu? Yine bir sıkıntı mı var köyde?
Kardeşim, köyde bir polis eksikliği var.
Polis eksikliği mi? Yani kimse polis olmak istemiyor mu?
Evet, seni polis yapmak istiyorum. Bugün bir günlüğüne benimle birlikte polis olur musun?
Bir gününe polis olmak mı? Ama Ahmet abi.
Olursun olursun. Sana bugün polisliği öğreteceğim. Hem de en kralından. Ahmet abinden öğreneceksin, tamam mı?
Tamam, tamam Ahmet abi de yani ben bir kahvaltı yapsam.
Hayır, kahvaltı yapamazsın. Zamanım yok. Geliyorsan gel.
Tamam Ahmet abi peki. Örümcek kız aşkım kahvaltı hazırlama. Neden aşkım? Ahmet abi beni acilen bir yere çağırıyor da. Ya yemek yiyip de git, bayılırsın. Gitmek zorundayım örümcek kız, üzgünüm. Örümcek sen de kilo ver, tamam mı? Tamam dayı babacığım. Ahmet abi.
Efendim kardeşim, hadi gel çabuk. Sana polis olmayı öğreteceğim.
Tamam Ahmet abi bekle. Hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam bak, iki dakika sürem var, tamam mı?
Tamam Ahmet abi tamam, iki dakika sürem olsun. Bekle Allah aşkına. Arkadaşlar siz de lütfen video like atmayı ve kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlerle birlikte polis oluyorum arkadaşlar. Bir günlüğüne polis olacağım. Hedefimiz on beş bin like. Bu video on beş bin like gelirse bu tür videonun devamı gelir. Ayrıca kanalımıza abone olarak bir milyon kişilik de Ferited ailesine siz de katılabilirsiniz. Abone olduktan sonra arkadaşlar lütfen bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Çünkü bildirimleri açtığınız zaman videolarımdan daha hızlı bir şekilde haberdar olabiliyorsunuz. Telefonunuza bildirim geliyor ve ilk yorumu siz atabiliyorsunuz. Bu arada yorumlarınızı teker teker kalp bırakıyorum arkadaşlar. O zaman bunları yaptıysanız şimdi Ahmet abinin yanına gideceğim ve Ahmet abi garip bir şekilde beni polis olmamı istiyor. Allah Allah. Neyse bir gününe polis olacağım arkadaşlar. Bir gününe Ahmet abinin polisi olacağım. Ahmet abi.
Efendim kardeşim, bir dakika doldu bak. Hadi gidiyoruz çabuk.
<laughs> Tamam Ahmet abi, bu kadar disiplinli olmana gerek yok.
Polis dediğin disiplinli olur.
Tamamdır. Üzgünüm Ahmet abi, tamam. Kapıyı kapatıyorum, geliyorum. Tamam Ahmet abi. Şimdi bana ne öğreteceksin? Nasıl bir polis yapacaksın beni? Anlat bakalım.
<clears throat> İlk önce sana polis arabalarını tanıtacağım. Araba sürmeyi biliyor musun?
E, tabii Ahmet abi, ehliyetim bile var.
Tamam güzel, aferin bak, bunlar bizim polis arabalarımız. Bu arabalar bayağı hızlıdır. Bir istersen içine bin, istersen bir kontrol et.
Tamamdır Ahmet abi. Şöyle binip bir kontrol edelim arkadaşlar. Oo, çok iyiymiş lan. Bildiğiniz bir polis arabası bu değil mi Ahmet abi?
Aynen öyle, polis arabası. Polis olduğunda bu arabaları çok kez bineceksin. Eğer bu arabaları sürmeyi biliyorsan zaten bu eğitimi atlayabiliriz.
E tamam Ahmet abi, ben araba kullanmayı biliyorum.
İyi tamam o zaman bu eğitimi almana gerek yok. Şimdi seninle daha zor olan yere geçelim.
Oha, bu ne Ahmet abi?
Polis okulu kardeşim. Şimdi ilk dersten başlayalım. Mesela burada karşında iki tane suçlu var. Yani suçlu demeyeyim de şüpheli var. Bu iki şüpheli arasından bir kişi suçlu. Bu sağdaki adam gece on iki sularında dün öldürüldü.
Dün gece on iki sularında öldürüldü. Tamam.
Heh, bunu biliyorsun, bu kafanda. Bıçakla öldürüldü, daha sonra asıldı.
Tamamdır Ahmet abi. Vallahi zavallı köylü ya. Bunu kim yaptı acaba bunu köylüye?
Şimdi buradaki iki şüpheli arasından sence bunu kim yapmış olabilir? Sorgula ve bul.
Tamamdır Ahmet abi. Sorgulayayım ve bulayım.
Ve o sandıktaki silahla şüphelilerden suçlu olanı öldür, tamam mı? Sakın ama sakın yanlış şüpheliyi öldürme.
Tamamdır Ahmet abi.
Eğer öldürürsen polislik sınavın geçersiz sayılır.
Tamamdır Ahmet abi, peki ya. Hadi bakalım şimdi. Sizi sorgulayacağım, tamam mı? Bakın bu köylü dün gece on iki sularında öldürülmüş. Hem de bıçakla öldürmüşler bunu. Hem de asmışlar. Aranızdan birisi suçlu. Şimdi anlatın bakalım. Ahmet, dün ne yapıyordun?
Abi ben dün evimdeydim işte, virüs falan var ya, dışarı çıkmıyorum abi, vallahi billahi bugünlerde çok korkuyorum biliyor musun?
Dün evindeydin. Ne yapıyordun evinde?
Abi birazcık oturuyordum işte, hanımla yemek yiyorduk, çay içiyorduk, ne bileyim o, e, o çocuklarımla oturuyordum.
Çocuklarınla oturuyordun. Hmm, senin konuşmanda bir takılma var. Yalan söylüyor gibisin ama. Neyse sana daha sonra bakarız. Mehmet, sen söyle bakalım. Dün ne yapıyordun?
Vallahi abi ben de dün çalışıyordum işte, e, dükkandaydım.
Dükkanda ne yapıyordun? Sen nerede çalışıyorsun? Söyle bakalım.
Bakkalda çalışıyorum abi.
Bakkalda. He, bizim bu mavi bakkal.
Haha abi orada çalışıyorum. Vallahi billahi ben öldürmedim abi. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın, yemin ederim ben öldürmedim abi. Bu Mehmet öldü, pardon Ahmet öldürdü.
Hayır ya, bir saniye, birbirinize suç atmayın. Allah Allah.
Hayır, Mehmet öldürdü, ben de öldürmedim.
Şimdi bak, ikinizin birbirinize suç atması bir kere yanlış bak. Aranızdan birisi masum bak, onun farkındayım. Bak Ahmet, ben senden şüpheleniyorum mesela.
Abi ben ne yaptım?
Senin konuşmanda bir gariplik var. Şimdi bak Mehmet, söyle bakalım, dün bakkalda ne yapıyordun?
Abi malları taşıyorduk işte, depoyla ilgileniyorduk. Vallahi benim bakkalcı da tanır abi. Ben kötü şeyler yapmam ya. Benim işim gücüm var.
Tamam Ahmet, senin işin gücün ne kardeşim?
Abi ben mi? Ha, kafama göre abi serbest meslek işte yani, kafama göre takılıyorum abi, benim pek bir mesleğim yok aslında.
Nasıl kafana göre takılıyorsun ya? Mesleğin olması gerekiyor. Ya arkadaşlar bence var ya Ahmet suçlu. Ahmet bence gerçek suçlu arkadaşlar. Ahmet abiyle aynı isme sahip zaten, bilmiyorum. Neyse ben Ahmet'i vuracağım arkadaşlar. Ahmet, sen bu köylüyü öldürdün.
Efendim abi. Hayır abi ben öldürmedim vallahi, bak Mehmet öldürdü abi, beni sakın öldürme vallahi abi lütfen.
Hayır o öldürdü. Bana güven. Ben bakkalda çalışıyorum. Ben güvenilir birisiyim.
Hayır, yalan söylüyor.
Arkadaşlar bu ne böyle, ikisi birbirini suçluyor. Neyse ben suçluyu buldum arkadaşlar. Sizce Ferited ailesi suçlu kim arkadaşlar? Mehmet mi yoksa Ahmet mi? Lütfen yorumlar, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Hadi bakalım Ferited ailesi. Ben Ahmet diyorum. Ahmet, saat kaçta yatıyorsun geceleri?
Abi hani değişiyor.
Mehmet, sen kaçta yatıyorsun?
Abi ben genellikle gece dokuz on gibi yatarım ya. Yatakta olurum yani. Çünkü benim iş güç falan var.
Arkadaşlar bak Ahmet, sen hep böyle yani yan, ne demek istesem, nasıl desem aslında böyle yanlış cevap veriyorsun, anladın mı? Böyle verdiğin cevaplar hiç beni tatmin etmiyor. O yüzden bence sen suçlusun.
Aa!
Hadi bakalım arkadaşlar, inşallah doğrudur. Ahmet abi doğru kişi mi?
<clears throat> Evet, doğru. Aferin sana. Suçlu Ahmet'ti. Bu adam Ahmet tarafından gece on iki sularında öldürüldü.
Yaşasın be! İşte bu! Mehmet yine yırttı ne?
Biliyordum abi, ben zaten suçsuzum, her zaman suçsuzum ben abi, ben en güvenilir insanım.
Tamam güzel, hadi bakalım. Şimdi Ahmet abi ben bu sınıfı bitirdim.
Aynen öyle. Başarılı bir şekilde bitirdin. Suçluyu bulabildin. Aferin sana. İki şüpheli arasından doğru suçluyu bulmakta kabiliyetin var. Şimdi seninle birlikte atış denemesi yapacağız. Her bir polis yani ne kadar suçları bulabilmiş olsan da atış denemende iyi olman gerekiyor. Yani iyi atış yapman gerekiyor suçluları yakalamak için. Şimdi burada karşında iki tane hedef var. Birisi elli metrede, diğeri yüz metrede. elli metreyi de vuracaksın tam sarı noktadan. yüz metreyi de vuracaksın, tamam mı? İki hakkın var.
Tamamdır Ahmet abi. İki hakkım var ve iki hakkımı da arkadaşlar vurmak zorundayım. Şöyle açalım sandığı. Yayımızı ve okumuzu alalım. E tabi arkadaşlar sonuçta polis oluyoruz. Hedefimiz de iyi olmalı. Nişanımız da iyi olmalı.
Vur bakalım kardeşim, ben senin nişanına güveniyorum ya. Senden polis olur.
Tamamdır Ahmet abi, vuracağım. Şöyle tam sarı noktadan hop. Tamam, sarıdan vurdum.
Aferin, şimdi yüz metreden vur bakalım. İki hakkın var, haberin olsun.
Tamamdır Ahmet abiden bir hakkım bile dolmadı ya, bekle. Şimdi tam sarı noktadan vuracağım arkadaşlar. Biraz zor olabilir. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Hadi hadi hadi. İşte bu. Oh, vurdum. Sarıdan vurdum Ahmet abi. Vallahi billahi sarıdan vurdum.
Helal olsun sana. Senden vallahi polis olur he. Vallahi ben senden ışık görüyorum, biliyor musun?
Ahmet abi zaten benden polis olur. Ben iyi insanım ya. İyi insandan polis olur Ahmet abi.
Sadece iyi olman yetmez. Yetenekli de olman gerekiyor. Yeteneğin de güzelmiş. Şimdi sarı kulenin üstüne çık ve suya atla.
Oha, bu biraz zorlayabilir.
Sakın yanlış atlama, ayağını kırarsın. Tamam mı lan?
<laughs> Tamam Ahmet abi, atlamam, merak etme. Arkadaşlar şimdi sarı kulenin üstüne çıkacakmışım ve tam suyun ortasına atlamam gerekiyormuş.
Aynen öyle kardeşim. Koordinasyon testi, hadi bakalım, atlayabilir misin? Merak ediyorum. Atla çabuk.
Tamamdır Ahmet abi, atlıyorum. Hadi bismillah. Haydi hop hop. Oh, vallahi tam atladım Ahmet abi.
Güzel güzel. Şimdi trambolinden zıpla ve suya atla. Çabuk.
Tamamdır Ahmet abi. Sen bir asker mi yetiştiriyorsun, polis mi yapıyorsun anlamadım vallahi Ahmet abi.
Hadi zıpla. Sonra konuşma kardeşim. Fazla konuşma. Az laf çok iş.
Tamamdır Ahmet abi. Hop işte bu, hoppala.
Helal olsun sana kardeşim. Polis olmaya hak kazandın.
Arkadaşlar polis kıyafetimi de giydim. Ahmet abi bana arkadaşlar tabanca da verdi. Ahmet abi şimdi polis arabasını kullanabilir miyim?
Olur kullan. Devreye gez kardeşim. Artık polissin. Sen de köyümüzün bir polisisin kardeşim. Helal olsun sana. Eğitim başarılı bir şekilde tamamladın.
Tamamdır Ahmet abi. İyi miydim kötü mü peki?
Oğlum kötü olsaydın şu an polis yapar mıydım seni?
Yani mantıklı, o da doğru arkadaşlar. <laughs> Şöyle arabaya binelim bakalım. Of, araba da çok iyi he. Hadi bakalım arkadaşlar. Vallahi şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Tahmin edin arkadaşlar. Direkt Tarık'ın evine gidiyorum. <laughs> Direkt Tarık'ın evine gideceğim arkadaşlar. Tarık'ı böyle bir hava atmak istiyorum Tarık'a. Tarık, Tarık, polis geldi. Aç bakalım kapıyı. Polise kapıyı açmak zorundasın.
Oğlum ne oluyor lan? Sen polis mi oldun? Evet Tarık, ben polisim. Eller havaya çabuk. Evinde arama yapacağım. Ya oğlum öyle bir şey olmaz ya. <laughs> Hayır ben polisim kardeşim. Sen ne yapıyorsun lan bu evde? Oğlum bir şey yapmıyorum Allah Allah. Manyak mısın sen? <laughs> Tarık şaka yapıyorum. Bak kanka polis oldum, gördün mü? Ne ara lan? Vallahi polis oldum. Ahmet abi sınav yaptı beni. Sınavı geçtim ve artık ben bir polisim. Bu köyün bir polisiyim ben. Ben bu köyü koruyacağım. Oo helal olsun sana da. Helal olsun oğlum. Çok iyi lan. Artık evime hırsız girerse direkt seni arayacağım. <laughs> Aynen direkt beni ara Tarık. Zaten ben hırsızı etkisiz hale getiririm. Her neyse Ferited ailesi, bir videonun yavaştan sonuna gelelim. Lütfen video like atmayı ve kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizce bir, bir sonraki videoda arkadaşlar hırsızları yakalayayım mı? Yani gerçekten polislik yapayım mı? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı kalp bırakacağım. Sağda ve solda iki tane video var. Lütfen onları tıklayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay. Woohoo.